Videodan daha hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlerle birlikte Brawl Stars bölümümüzün ikincisini çekiyoruz arkadaşlar. Evet, bugün ilk başta dükkan, dükkana gireceğiz. Dükkanda e, neler olduğuna bakacağız arkadaşlar sizlerle birlikte. Hemen bakıyoruz dükkanda neler varmış. Hem hmm. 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 Arkadaşlar, yani şu anlık bir şey yok. Ben o yüzden şuraya bakayım bir, burada ne varmış? Burada neler varmış? Burada neler varmış? Şunu mu değiştirsem? Değiştirmem oğlum ya. Destansıyla değiştirsem var ya mükemmel olur. Mükemmel, mükemmel. Şunu da değiştirsem değiştirilmiyor mu ya? Ben denemeyeceğim Draco'yu Draco'yu kardeşim. Hemen arkadaşlar oynaya basıyoruz ve arkadaşlar maçımıza giriyoruz derken şeye girmemiz gerekiyor. Şeye girmemiz. Neye girsek arkadaşlar, şu an düşünüyorum, düşünüyorum. Neye girsek, neye girsek, neye girsek, neye girsek, neye girsek, neye girsek. Neye girsek? Eee, bravo Kane'e gireceğim. Hiç girmedim ben bu arada. Hiç girmedim bu arada. Harbi diyorum size. Crow oynayacağım. Hangi Crow kostümünü alacaksın der, derseniz de tabii ki de Kaptan Crow. Kaptan Crow'u çok seviyorum arkadaşlar. Kaptan Crow bayağı güzel. Eee Crow'un işte
Let's settle this beef.
abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar aldım topu, aldım topu, aldım topu, aldım topu, aldım topu, aldım topu, aldım, attım onu. Yes, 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 yes. Yes be. Çok iyi. Arkadaşlar biz neyiz be? Bizim oyunu bitirdik. Bir de bu bu ne, bu ne? Oğlum bu da zaten. He? İki gol derken bitmiyor ya. Hiç girmemiştim ben bu var ya. İki gol derken bitmemiş demek ki arkadaşlar. Üç golle bitiyormuş. Of, zafer aldık, zafer. Hadi sen de bir şey ver lan. Sen de hazır ver. Tekrar oynaya bas hadi. Lan tekrar oynaya bassanız oğlum. Bak tekrar oynaya basın bak. Tekrar oynaya basmadı of ya. Neyse arkadaşlar. Tekrar oynaya basmasınlar. Bizim umurumuzda, umurumuzda mı? Umurumuzda ama neyse arkadaşlar boş verin.
Şimdi arkadaşlar hemen devam ki, devam ki, devam ki, devam ki. Hayır, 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 hayır. Poco var karşıda, Poco. Poco muydu adını tam hatırlamadım ya. Bayağı da bilmiyorum arkadaşlar. Oynayalım diye. Hatırlamam. Arkadaşlar. Bak şimdi süper işte. Ama ben bunu alacağım ya. Elde bir gol bile attım ya. Arkadaşlar. Ulan. Arkadaşlar ben çok fazla şomazlıyım. Ağzımı kapatıyorum, tamam mı? Konuşmuyorum ben. Ben konuşmuyorum arkadaşlar. Ben konuşmuyorum yani. Hadi lan hadi. Ver o pası. At onu, at o golü. Ya adamın dibisin ya sen. Adamın dibisin. Arkadaşlar şimdi iyi izleyin. İyi izleyin. Hayır ya, hayır ya. Ama çok iyiydim ya. Çok iyi gitmiştim ya. Hiper şarj geliyor. Hiper şarj geliyor. Hiper şarj geliyor. Hiper şarj geliyor. Hayır. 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 Hayır, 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 hayır. Gelemezler buraya. Gelemezler, gelemezler. Alırız onları biz. Alırız, alırız. Lan sen gel buraya sen. Sen bak. Onu atamazsın sen. Sana karışmayacaksınız oğlum. Burada pro görkem, pro görkem. Hadi. Hadi. Ya oğlum bu ne ya? Bak hiper şarj atarım. Bak beni sinirlendirme. Ben sinirlenirsem var ya. Ya abi ben sinirlenirsem ne olur işte. Ne olur ne olur ne olur. Ben sinirlenirsem bir şey olur evet. Ama çok fazla sinirlenmem gerekiyor. Ya internetim hayır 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 internet hayır arkadaşlar hayır. Tamam tamam geldi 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 geldi. Hayır. Sen olsa tutacağımı mı düşündün adamı? Hayır. Bire bir. Bire bir. Hayır internetim hayır. Öldün mü? Hayır. Hayır. Neyse tam doğmam gerekiyor. Şu an doğmam gerekiyor. Benim tamam doğmuşum. Hadi hadi hadi. Hadi. Tamam tamam aldık. Aldık. O, oradan nasıl attı bu? Oradan nasıl attın? Oradan nasıl attın lan? Oha. Arkadaşlar şu görevlere bakın. Bu ne? Bu görevlere bak. Bu ne lan? Oha oha oha. Oha. Bu görevlere bak böyle. Bu görevler ne görevler? Bu görevler ne? Gereğinden çok fazla görev var arkadaşlar.
Yani çok çok fazla görev var. Çok çok fazlasından fazla görev olduğu için fazla, çok çok fazla. Çok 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 fazla. Arkadaşlar yani birisi geldi de. O yüzden kelimeyi çok uzattım. Niye başlamıyor hele oyun? Niye başlamıyor? Abi oyun başlamış, ben yokum hala. Bu ne? Ya bu ne? Lan, lan hayır. Ya arkadaşlar. Bravo. Burayı keserdim arkadaşlar ama siz görün yani. Of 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 of. Of of. Sizin her şeyi görme, görmeyi, ha, görmenize hakkınız var arkadaşlar. O yüzden de çok bıraktım ama neyse. Hayır ya. Ya bu internetin ne oluyor ya? Ya hiçbir şey olmaz. Video çekmeye başlayınca internet gider zaten. Bu ne abi işte. Ya. Of. Ha yeni miymişim lan? Beyler bayanlar çakradan kayanlar. Lan gol yedim. Of neyse. Kaç kupa kaybettim? Üç kupa kaybettim. Çok kaybetmemiş. Sorun yok, sorun yok. Relax olacağız, relax. Bir daha girelim arkadaşlar. Bir daha girelim. Bak benim canım sıkılmaya başladı. Bir daha girelim neyse. Neyse sorun yok. Bir daha girelim. Biz bunu bu sefer yenmemiz lazım. Bak vallahi sinir oluyorum. Sinir olmaya başladım. Ya abi hayır. Bak lütfen başla Allah rızası için. Ya şu an başlaması gerekiyor ya. Ya şu an başlaması gerekiyor. Bu internette ne sorun var ya. Sizin görmeye hakkınız var diye kapatmıyorum arkadaşlar. Ama lütfen videodan çıkmayın yani. Lütfen videodan çıkmayın. Yani şey... E... Ya of tekrar giriş yapayım. Tekrar giriş yapayım tamam. Tamam. Tamam yeniden yüklüyorum tamam. Tamam. Tamam abi. Tamam abi. Tamam tamam. Benim botum oynamaya devam etmiştir arkadaşlar ama neyse. Vallahi arkadaşlar siz, sizlere e, internetimin olmadığını gösterdim ama kusura bakmayın. Yani sizin görmeniz de hakkınız, görmeye de hakkınız var. Düzelir düzelir.
Nice piece of work.
Ya internetin yanındayım şu an. Şu an yanıma geldim internetin. Tamam geldi. Biraz uzaktaymışım arkadaşlar. O yüzden oluyormuş genelde yani. Herhalde o yüzden oluyormuş. Ay o El Primo'yu o El Primo'yu almasaydım var ya şu an bir ağlardım şurada. Adam zaten on üç kalmış benim için. Neyse. Atamazlar o golü, atamazlar. Burada ben varken hiç kimse o golü atamaz. Arkadaşlar gitmenin gitmemin sebebi şimdi birisi falan çıkar.
Hayır. Hayır. Abi kalemi nasıl korudum ya? Ben olmasam var ya orada. Hadi. İşte bu kadar bebeğim. Benim adım Görkem. Benim adım Görkem bro. Arkadaşlar son bir bir maç daha atalım. Sonra arkadaşlar sizlere yolumu, sizleri uğurlayacağım. Son maçımız arkadaşlar. Sonra videomuz bitiyor. Son maçımız, son maçımız, son maçımız. Son maçımız özel daha güzel oynayacağım. Oynasanıza lan. Lan oynasanıza. Aa. Hayır hayır hayır. Abi bunlar oynamıyor, oynamıyor. Ya şu an oyun bana diyor ki videoyu on bir on ikinci dakikada bitir de on beşe kadar sürmesin diye seni hızlıca karşı taraf yensin diye uğraşıyorlar ben. Ama anlatamıyorum, anlatamadım ama tamam arkadaşlar siz anlamışsınız. Siz zeki çocuklarsınız. Anlarsınız. Benim takipçilerim, benim seyircilerim zekilerdir. Arkadaşlar bu arada yorumlarda ee, fenden kaç aldınız? Yorumlarda fenden kaç aldınız? Onu yazabilirim herkes. Bir de sınıfı, sınıfı, sınıfını yazacak arkadaşlar. Sınıfınızı yazınız. Yazın. Sonra da ee, kaç aldınız yazın fenden. Ya o nasıl oraya giriyor? Onun şansa bu arada. Oradan o kadar atamaz ya. Ya bir vurdu. Adam gitti oradan girdi ya. Bak ben artistlik. Oha! Ya abi iki kişi koruyamıyor musunuz ya? İki kişi ya, iki kişi. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya Rabbim ya. Neyse arkadaşlar ben sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Görüşürüz canım arkadaşlarım.